Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün YouTube logosu nasıl çizilir ve nasıl boyanır onu göstereceğim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Evet, çiziyoruz. Evet, şimdi böyle. Evet, çizdik arkadaşlar YouTube'u. Şimdi boyayacağız. Kırmızı kalemle boyayacağız arkadaşlar. Ben boyayıp geleceğim bir dakika. Evet, boyadım arkadaşlar. Videoyu beğendinizse güzel çizdim bu arada YouTube logosunu. Ee, videoyu beğendinizse video eğer video eğer beğendinizse arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu videoya en az arkadaşlar sizlerden fazla istemiyorum like. Ee, elli like istiyorum arkadaşlar. Eğer elli like gelirse bu videoya beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.